Nereye gitti biliyor musun?
Ya.
Dur dur. Atmadım lan bunu.
Ranked oynuyor.
Yanlış bastım.
Oğlum
Abi yanlış bastın gibi.
Yanlış bastım harbiden.
Dilin böceği yakalayıp geri çekmesi saniyenin onda biri kadar.
Aa çıkamadım bir.
Teslim edildi diyor abi.
Yaladım.
Teslim edildi diyor.
<laughs> Okudu bak. Şerefsiz. Arif'im yargıda attı be. Yargı modu on.
Vallahi öyle.
Nesin sen, judgment mısın? Bela.
Abi İngilizce de var bakıyorum.
Tabii oğlum, ne sandın? Of course.
Oh my god.
Come on. Yine be, bunlar bak şimdi şey konuşuyorlar. Abi B'deyken ağızlarına sıçıyorduk. Niye A döndük ya, tekrar B oynayalım diyecekler şimdi.
Bloklamadım ki ben seni.
Arif'im kaldırmış kadar oldun, çabana sağlık. Dinlemediniz. Adamlar tam düşündüğüm gibi B'ye geldiler. Eğer hepimiz orada hazır olsaydık almıştık.
Evet
Ve gene B, bunlar bak şimdi şey konuşuyorlar. Abi B'deyken ağızlarına sıçıyorduk. Niye A döndük ya, tekrar B oynayalım diyecekler şimdi.
Bu sefer nereye geldiler abi?
Bu sefer mi?
Atatürk gibi
Lan bir tur daha B dener bunlar.
O zaman dört B yapın abi.
Tamam, üç B yapın.
Bunlar çünkü A'da, A'da özgüvenlerini kaybetti bunlar.
O zaman A yapın.
Mid ve B durabiliriz.
Yok,
Var bura. Bura.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç!
Aa değil mi dediğim gibi.
Aa, aa. Bak bir de leşime sıkıyor, bir de leşime sıkıyor. Sakinim, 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 sakinim.
az
Ne alayım? Boncuklu tabanca alabiliyorum. Şerif alayım.
Hayır.
Yo abi şu an çok full çekmeyelim. Eko yapalım bir el.
Bilal, Bilal ikide bir
Geri vites gördüğünüz gibi birin yanında. Alttaki mandalı çekiyoruz. Mandalı çektik. Sonra takıyoruz.
Ben de aile yani lütfen.
Tamam, bu el verelim zaten. Bir dahaki el toparlayalım artık. Sıcım yine bozuldu galiba ya. Bozulmuş.
Beni belki kaldırabilirsin abi.
Nasıl? O bir kere olur. Aa! Bunları alırız bu arada.
Gitmedi ha.
Tamam, bu el verelim zaten. Bir dahaki el toparlayalım artık.
Karışık da.
Biri benim psikolojimi düzeltebilir mi? Şu silahı Y'ye basınca elimizde gösteriyoruz ya. Onun tuşunu nereden ayarlıyorum? Gene değiştirmiş bu çocuk.
Allah Allah.
Abi E S C'ye bas.
Rahatladım. Elə canım rahatladı.
Kasım'ın bu hareketinden anlamış.
Tamam, bu el verelim zaten. Bir dahaki el toparlayalım artık. Soy, Soykan daha gösterme ona.
İki tane mid var. Bıraktım.
Oraya bakarken şaşı olsun. Kasım sen halledersin bu işi ya.
Kesin.
Halletti Kasım.
Kasım kesinlikle.
Tamam, bu el verelim zaten. Bir dahaki el toparlayalım artık. <laughs> F F verip biraz eğim mi çalışsak, buz gibi girdik ya.
Bir şey mi var? Nerede?
Kanka o kadar piklersen olacağı oydu.
Bize tam kap.
Arif onu gerçekten oraya mı attın?
Harbi mi abi?
Yok abi ne
Geliyor. Abi kafa gitti ya.
Ölmedi.
Tamam, bu el verelim. Tamam, ben Kasım'la A'dayım.
Gel abi gel.
Yani beş kişi, dört kişiler.
Ağzını
Psikolojik pek
Abi çok iyisin. Çok iyi.
Tamam bu el verelim zaten. Zaten. Gel toparlayalım artık. O bendeymiş lan. Vuramam hemen.
Çok iyisin abi. Oy.
Bak işte diyor. Heaven iki. Sen sen nereye sordun? Kasım nereye istedi?
Look at the situation they got me facing.
Adam bir şey mi var?
I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team.
Götü beslenme.
Too much television watching got me chasing dreams.
Onlar isterlerse topu evine götürebilirler.
Adam bir şey mi var?
üç puanı ben aldım. Vandal olmayan varsa alabilir.
My tin in my hand and the gleam in my eye.
Sol sol.
I'm a loped out gangster, set tripping banker.
Tamam çık buraya girmeye götü yeme, silahları kaybetmeyelim ya.
Gelsin. Aynen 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 aynen. Lan.
Gel gel.
Az daha geri gelme. Az daha gel.
What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Başla.
O kucağına düştü.
Evet.
Hadi.
İyi saklandı iyi. Çok iyisin.
Hayır ya ya şerefsiz.
Aa, gidemez.
Hey hey hey. Bir geldi.
Tamam dön oradan, dön oradan, dön oradan. Bomba bizde oğlum, istediğimiz yere oynarız, dön oradan, dön oradan.
Canın geldi abi.
Bir daha var ha.
Helal lan Emre.
Çok iyi, bu kadar basit.
Ya işte
Daha el alamaz bunlar, vermiyor, vermiyor. Bak götüm götüm B'ye giriyorlar.
Bekle, hayır hayır.
Çok çok güzel temiz.
Abi ekran.
Arka.
Ben yine B'den ses vereyim.
Oy.
Hele.
Çok iyi.
Aa arkada.
Ya ben
Line umarım ay şey.
Aa, bombanın orada, bombanın orada, hemen gel, hemen gel, hemen gel.
Tamam tamam sakin ol abi, sakin ol.
Ama çözebilir, ama çöz.
Bırak. Bomba bizde, bomba bizde.
Aa!
Oya, oyaladım en azından. Kasım'ın ultisi var.
Kasım şimdi, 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 şimdi.
Abi duyacağım ama biraz sesli olursanız duyayım.
Hiç iyi kaçtı ha.
Tamam kalsın şimdi. Yasin abi. Abi.
Dur ya, bana bir can bassana, bana bir can bassana. Dayanamadım, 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 pikledim gene.
Abi. Bastım bastım bastım.
Soykan pikleri.
Oh, oh, oh.
Sağda Soykan.
Ne yapıyor?
Abi kaç.
Oo.
Burada Kasım.
Oradan geliyor.
Çok iyisin, çok iyisin Mamim.
Soykan.
Arkam.
Aha.
Sağda geliyor.
Çok iyisin abi, dönebilirsin direkt.
Direkt uçur.
Çok iyisin abi. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Vallahi.